Havuç şu önü ve arkasından birer parça kesildikten sonra bir soyacak yardımıyla soyulur. Tabii ki aynı zamanda şu kabuklarını tahtaya sürmemek lazım. E, kir bulaşmasın diye. Tahtam temiz ve yuvarlaklara kesiyorum. Para gibi aynen. Havuç. Havuçların üzerine geçene kadar su ve pişirilir. Havuç pişti ve süzüyorum. Süzdükten sonra tekrar geri pişti, piştiği kaba boşaltıyorum. İçerisine tereyağı, tuz, şöyle bir karıştırıyorum. Şu anda servise hazırdır.